Normal bir gebeliğin oluşmasında erkeğin spermleri hazneye boşaldıktan sonra 3-5 saatlik bir yolculukla tüplere ulaşmaktadır ve sağlıklı bir erkeğin 250 milyon civarında vajinaya bırakılan spermlerinden 5000'i tüplere ulaşmaktadır. Bunların arasından da en iyi sperm yumurtayı delip içeri girmekte ve sonra yumurtanın kabuğu kapanmaktadır. Biz mikroenjeksiyon yaparken mikroskopun altında en iyi spermi görmeye çalışıyoruz ama tabiatta oluşan bu olayı hala bilmiyoruz. Hangi sperm en iyi sperm? Ancak günümüzdeki son teknolojileri kullanarak en iyi spermi seçebiliriz. Bunlar nelerdir? Spermin yıkanması, IMSI dediğimiz yöntem, mikroskop altında 10-16 bin büyütmeye kadar büyütüp spermin başında vakuol dediğimiz boşluğun olmadığı sperm. PICSI dediğimiz yöntem, spermi özel bir proteine bağlatıp onları yanıltarak en iyi spermleri toplayıp bir de HOS, eğer hareketsizse sperm, HOS yöntemi kullanarak hareketli spermi seçebiliriz. Yine çift kırılmayla en iyi spermi seçebiliriz. Ve gelecekte de MACS teknolojisi, yani manyetik alan kullanılarak veya mikroarray teknolojisi kullanarak yine en iyi spermi seçebiliriz.